La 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 ölmedim. İşte en güzel gün. Öldüm. Aa öldüm. <laughs> Aa geliyor amına koydum. Lan ne oluyor burada? Ben öldüm. Ben öldüm. Tabii efendim. Kim öldürdü? Bu öldürdü. Sus sen ölürsün. Ne oluyor bu? <laughs> Amına ki. Öldü. Piç. He öldü. <laughs> Evet şimdi ne yapacağız? Ne bilek biz. Onu bulursam ağzını edeceğim.
I will capture you, and no one will ever die again.
Pis edeceğim. Onu pis edeceğim.
That's not
La öldüm öldüm.
Heavy is dead.
Sen kimsin lan?
We know who killed him.
La ben valla.
We don't know. I will find out.
Sen mi öldürdün? Hayır ben öldüm. Bu silah ne?
What's that? A weapon? That is why that heavy is dead.
Silah kimin?
The heavy is dead.
Aa, evet bu kim öldürdü?
Yes. Die.
Ah. Müdahale ediyorum.
No.
Dur öpem. Ma. Ha ha ha.
In my medical opinion, that heavy is dead.
İşe yaramadı. Ben daha niye öldüm ama?
Doc, what happened? My professional opinion?
Ha beni dinleyin.
The heavy was killed.
İçinizden bir kimin yaptığını biliyorum.
Oh, God. Stop. I don't think it's anything to worry about.
Kim yaptı? Kim? Bunun kimin yaptığını bana ne amına?
Well, now. Flippity clop, motherfucker.
Geldi yine deli ya.
The freaking heavy's dead.
Bak Wenda ölmüş.
What do you think of that?
Wenda ölmüş baksanıza. Lan bir sik.
Yes, yes, scout. Yeah.
Evet ölmüş. Hadi git buradan.
Ah, come on.
Ya adamın sik sana gidin. Hadi ben kaçtım. Uy, ah.
Okay, let's get back to the point.
Tamam.
I think heavy.
Ben ölmüşüm.
The heavy is dead.
Ben de.
Oh, shit is me.
Lan ben.
Killed heavy.
Lan.
It was me. Oh, yes.
Kimin öldürdüğünü biliyorum evet.
I didn't like this.
Sen piç. Ne? Lan adam öldü.
That's a joke.
Kimin öldürdüğünü biliyorum. Bu şakaydı. <laughs> Peki sen öldürdün.
You know, I didn't.
Nereden biliyorsun?
That was a joke.
<laughs> Biliyorum.
That's right.
Za ne oldu amına koyayım?
Monster.
Ne oldu lan? Neden?
Because you're fat, boy.
Çünkü sen şişkosun. Şişko olduğumu nereden biliyorsun? Sana ne amına koyayım? Lan yürü git lan. Lan yar.
He's not fun.
Sen bana ne amına?
Engineer!
Lan ya öyle mi kanka? Fuck you.
You are dead. Now you
Öl lan.
You are dead. No big surprise. Well, that was idiotic.
Geri zekalı. Tamam ben gidiyorum.
Off to hang myself.
Ben kendimi öldürüyorum.
I am alive.
Ben geri döndüm. Ben yaşıyorum.
Yes, this is stupid.